Ve e, dua ediyoruz ve gerçekten ben ve eşim masal okuyarak ona bir masal, yüreğimi çıkarsam onun yüreğini veya bağırsaklarımı onun bağırsakları değiştirsem yapacağım ama baba olarak yapamıyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Biz
Evet, Sinan Özen geliyor. Şarkıcı Sinan Özen ve eşi Burcu Kartal geçtiğimiz Şubat ayında ikiz bebeklerini kucaklarına almıştı. Fakat kız bebekleri Neva, bağırsak rahatsızlığından hastanede tedavi altına alınarak beş kez ameliyat geçirmişti. Bu üzücü süreç e, onları çok yıpratmıştı.
tamam.
Hala da onların şeyini çekiyorlar.
Teşekkür ederim.
Sinan Özen doktorlarıyla birlikte süreçle ve kızının son durumuyla ilgili basın açıklaması yapacak.
Değerli basın mensubu arkadaşları hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ee,
Evet, başlıyorlar.
bizim e, Neva kızımızın hastaneye yatış sürecinden itibaren sizlerin gösterdiği gerek telefonla gerek mesajlarla gösterdiğiniz ilgi ve alaka bizi çok duygulandırdı. Çok mutlu olduk. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sevenlerimize, dinleyicilerimize, e, bizi bu süreçte yalnız bırakmayan e, halkımıza çok teşekkür ediyorum. Duaları için çok teşekkür ediyorum. E, sürekli bizden, şahsımdan bir basın açıklaması, bir bize bir bu konuyla ilgili cevap anlamında, bilgilendirmek anlamında gelen e, sorulara yanıt vermek adına ben sevgili hocalarımla bu konunun daha e, bilimsel, daha tıbbi bir şekilde daha doğru anlatılacağını düşünerek böyle bir basın toplantısı yapmayı uygun gördük. E, burada e, gecesini gündüzüne katan e, değerli hocalarımıza, huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. E, Burak Hocam, Baran Hocam, Ferhat Hocam olmak üzere size kendileri konuyu size daha iyi anlatacaklardır. E, teşekkür ediyorum. Onun için böyle bir açıklamayı, böyle bir basın toplantısı yapmayı uygun gördük.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Neva bebeğimizin ağır bir rahatsızlığı var. Bu ağır rahatsızlık çok seyrek rastlanılan bir bağırsak rahatsızlığı. Ee, ne yazık ki bağırsağı çalışmıyor ve birkaç tane ameliyat geçirmesi ihtiyacı oldu. Bu ameliyatlardan iki tanesinde bağırsak delinmesi nedeniyle acil olarak ameliyat etmek zorunda kaldık. Bu rahatsızlığın modern tıp kesin tedavisini bilmiyor ne yazık ki. Ancak modern tıbbın Bildiği bazı tedavi yöntemleri var. O tedavi yöntemlerinin tamamını uyguluyoruz. Ee, ne mutlu ki e, ülkemiz ve kurumumuz bu tedavi yöntemlerinin tamamında yetkin ve ehiller bir ekip olarak çalışıyoruz. Bu ekibin içinde çocuk cerrahisi hocalarımız, yeni doğan hocamız, hocalarımız ve çocuk gastroenterolojisi hocamız var. Aynı zamanda anesteziyoloji hocamız var ameliyat sırasında. Bu ekibin içinde tabii ki hemşirelerimiz ve personelimiz var. Onların hepsi çok büyük çaba gösteriyorlar. Bu ekibin ayrılmaz bir parçası tabii ki Neva'nın annesi babası Burcu Hanım'la Sinan Bey. İnanılmaz dirayetli, sabırlı ve işbirlikçi bir şekilde biz bilim insanlarına, biz hekimlere yardımcı oluyorlar. Eğer onlar olmasaydı bu noktalara bile gelemezdik. Neva bebeğimiz dört aydan fazla bir zamandır bu ağır rahatsızlığıyla mücadele ediyor ve müthiş güçlü bir bebek. Her ne kadar kesin bir tedavisi olmasa da Neva bebeğimizin bu kadar güçlü olması nedeniyle umudumuzu hiç yitirmedik ve hiçbir zaman yitirmeyeceğiz.
Evlat sahibi oldukları için e, sevinçle hüznü bir arada yaşadık. Yani bir elmanın yarısı, yarısı bizde evde, diğer yarısı burada. Ama şu anda araftayım diyebiliriz. Hem bir taraftan sevinç, bir taraftan hüzün. Ee, böyle bir rüya gibi. Ama umudumuzu hocamızın söylediği gibi bize hep e, şunu söyledi. Umudumuzu hiç yitirmiyoruz. Çocuğumuzla sağ olsunlar bize bu Covid dolayısıyla sıkıntılı bir süreç vardı. Göre, göremedik. Şimdiki süreçte bize anneyle ve babayla bir dokunuş olarak bir e, enerji e, paylaşmasını bize sağladılar. Her yolu deniyoruz, her şeyi deniyoruz. Diğer çocuğumun sağlık durumu iyi. Yani e, diğer kardeşi şanslı bu konuda. E, iyi ama e, tabii anne olarak biraz psikolojik sıkıntılarımız var. E, takdir edersiniz ki e, her şeyi ona göre kurgulamış. Bir odanın odada bir yatak boş duruyor. E, o anları e, anlatmak çok zor. Orada bize şeyi söylediler. E, ben ve eşim masal okuyarak ona bir masal e, şimdi okuyup e, yatağına e, şey, küvezine koyup bizim sesimizden, yani anne baba diyaloğunu kesmeden, evet bunlar benim yanımda e, gücü, bu çok önemli. Hocalarım da öyle söyledi. E, bunu uygulamaya çalışıyoruz. Kendi açımdan şarkı söylemek gerekse Ben ben yanına gittiğimde onunla sohbet ediyorum. Onları hep e, biriktiriyorum. Onları e, hep arşivime alıyorum. Her yolu deniyorum. Yani e, yüreğimi çıkarsam onun yüreğini veya bağırsaklarımı onun bağırsakları değiştirsem yapacağım ama baba olarak yapamıyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Biz e, manevi olarak bütün duygularımızı, bütün e, kurabileceğimiz diyalogları kurmaya çalışıyoruz. Ama göz temasımızla biz anlaşıyoruz şu anda. Çok iyi anlaşıyoruz. Demin buraya gelirken basın toplantısına hocam çok güzel bir şey söyledi. Sabahleyin dedi, e, şeyini kaldırdığımızda ne yapıyordu hocam?
Bize bakıyor.
Gözüyle bakıp, e, hocam da çok güzel bir şey söyledi. Yani beni ameliyat veya veya bana yapacağınız her türlü tedaviye hazırım diyor.
Hazırım diyor. <laughs>
Yani ben hazırım, ben güçlüyüm. Kendimi size hazır her daim tutuyorum diyor. Böyle bir inanış ve böyle bir şeyin içerisindeyiz. Tarifi zor anlatılan duyguların içindeyiz arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize e, saygılar, sevgiler. Buradan bir kez daha halkımıza çok teşekkür ediyorum. Dualarını eksik etmesinler. Bizim bebeğimiz için ve tüm bebekler için. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.